Aşağıdaki 3 adet özdeş oyun kutusu şekil 1'deki gibi üst üste koyulduğunda yükseklikleri 3 üzeri 6 mm olmuştur. Bu kutular şekil 2'deki gibi iç içe konulduğunda içteki kutuların yüksekliklerinin 1 bölü 3'ü dış kısmında kalmıştır. Buna göre şekil 2'de elde edilen yükseklik kaç milimetredir? Şimdi 3 üzeri 6, 3 tane kutumuzun uzunluğu olduğu için 3 üzeri 6'yı 3 üzeri 1'e böldüğümüzde bir tane kutunun genişliği uzunluğu 3 üzeri 5 olmalı. Yani şu kısım 3 üzeri 5 olacak. İç içe geçtiğinde içteki kutuların yüksekliklerinin 1 bölü 3'ü dışarıda kalıyor. Yani şurası 3 üzeri 5'in 1 bölü 3'üne eşit. 3 üzeri 5'in 1 bölü 3'ü demek yine 3 üzeri 5'i 3 üzeri 1'e bölmek demektir. Buralarda 3 üzeri 4 olacaktır. O zaman 3 üzeri 4 artı 3 üzeri 4 artı 3 üzeri 5'in sonucunu soruyor. Toplama işlemlerinde arkadaşlar üstü küçük olanın parantezini alıyorduk. 3 üzeri 4 parantezinde katsayımız 1, katsayısı 1. 3 üzeri 5'i 3 üzeri 4'e böldüğümüzde burası da 3 üzeri 1 olacaktır. 3 üzeri 1 3'e eşit. 1, 1, 2 ile toplarsak 5 çarpı 3 üzeri 4 sonucuna ulaşmış oluruz. O zaman elde edilen yapının yüksekliği 5 çarpı 3 üzeri 4 olacaktır.